Şiir nedir dedim? Kalbin hüznü, ruhun kelâmıdır dedi meczup. Kalbin dile gelmesi, sevdanın sırlarını şiir ile dile getiriyorsa, şiir mi sevdayı, sevda mı şiiri ifşa eder dedim. Vakur bir eda ile baktı gözlerime. Susmalı o zaman dedi. Peki, susmak sevdaya dâhil midir dedim. Hafifçe başını sallayıp, yürek bilir dedi. Ateş olmayan yürekten duman çıkar mı dedim. İç'ten içe yananı yakmaz ki ateş dedi. Yeni şiir var mı dedim. Yaraya tuz basıyoruz dedi. Tuz basmak yarayı yakmaz mı dedim. Tuz yaraya çaredir. Yandıkça yakar yarayı. Ve yandıkça tuz daha çok yanar yara. Hasılı yanmadan tadılmaz, tadılmadan anlaşılmaz. Tuz yarayı, yara tuzu besler dedi. Bir ah çekti derinden, usulca veda etti. Kendisine münhasır, her kulun var bir derdi. Kimi basar tuzu, kiminin dünya derdi.